Böyle bir arayışa girdim ben ne yapsam ne yapsam diye. Sonra bir gün e, Instagram'da dolaşırken bu kafeyi gördüm. Resim yapılıyordu burada. Piyano çalınıyordu. İşte duvarlarda tablolar vardı, resimler vardı. Sanat dolu bir yer. Çok şaşırdım. Düzce'de böyle bir yer mi varmış diye. Takibi aldım. Bir hafta sonra da e, hikayelerinde eleman aranıyor yazısını gördüm. <laughs> Hayatım değişti o yazıyı görünce, hemen aradım.
Buraya geldiniz.
Müsaitseniz.
Buraya geldiniz, görüşme yaptınız.
Evet, hemen aradım. Onu görünce hemen aradım. Müsaitseniz görüşmeye geleceğim dedim. Hemen üzerimi giyip geldim buraya. <laughs> Dedim ben ne iş olursa yaparım. <laughs> Çünkü içim attı haliyle, resim, sanat, her şey var burada. Ne olursa yaparım dedim. Onlar da e, bulaşık kısmında ihtiyaçları varmış. Beni oraya aldılar. Zaten hep resim konuşuluyor, sanat konuşuluyor, müzik konuşuluyor burada. Ben de arada bir böyle hatırlatıyordum. Ben de resim yapıyorum. Hani isterseniz getireyim bakın kara kalemlerime. Ben de o çalışmalarımı getirdim. Görünce çok beğendiler, çok ilgilendiler sağ olsunlar. Ee, sonra Uğur Bey bana bayağı zor bir resim seçti. Dedi ki gel seni buraya koyalım. Sen de bu resmi çiz ara ara. Bulaşık işte boş kaldığın zamanlarda bulaşık haricinde otur ara ara yap dedi. Düzce The Müze Kafe'de benim bulaşık yıkadığım yerde, bulaşıktan tuvale, <laughs> bütün hikayenin geçtiği, başladığı, sergiye kadar devam ettiği süreç olan The Müze Kafe'de olacak. Öncesinde daha içe kapalı, daha böyle depresif. Çünkü isteğimde var, hayalimde hep vardı bu. Daha mutsuz, çekingen bir ev hanımıydım. Ama depremden sonra ta ki bu kafeye gelene kadar resmen şey diyorum, her şey bugün içinmiş. <laughs> O kadar şey yaşadım ki burada, hayallerimin ötesinde gerçekten. Kimse hayalinden vazgeçmesin.